Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Benim Hollywood Hikayem hikayemizin 1. sezon 5. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım hemen. Daha dün kimsenin tanımadığı bir kız, bugün ünlü bir model. Hadi bakalım. Evet, bölüm 5. Kameraların önünde. Mike geceyi sizin evinizde geçirdi. Şişme yatağında. Ve güneş doğar doğmaz evine döndü. İyi ki yalnız kalmadık, değil mi? Instagram'daki o mesaj aklımdan çıkmıyor yine de. Telefon çaldı. Hey, uyuyor musun? Yok artık. Güzel, sana ihtiyacımız var. Bugün ormandaki ev filmi için fotoğraf çekimi var. Filmi vizyona sokacaklar yani. Aynen, fotoğrafçı bir saat içinde geliyormuş. Ne? Ben yetişemem. Elinden geleni yap, yoksa afiş sensiz olacak. Kıyafeti çok takma. Neden? Sadece kafana ihtiyacımız olacak. Fotoğrafta pencereden bakıyor olacaksın. Beyan telefonu kapattı. Sadece kafam. Güzel. Peki ne giysem? Yazlık takım. Çiçekli elbise. Bu da kot tulum. Çiçekli elbise diyelim. İkinci plan rolüm olsa da fotoğraflarda herkesten güzel ben çıkacağım. Ayna önünde dönüp dururken sadakatle bakan gözlerin yansımasına yakalıyorsunuz. Bu sefer sensiz gideceğim. Üzgünüm ama geç kalıyorum. Telefonunuzu kapıp dışarı fırlıyorsunuz. Saçlarımız böyle iyi mi ya? İyi herhalde. Taksi tutmaya çalışıyorsunuz ama şoförler sizin tarafınıza bile bakmıyor bile. Bu fotoğraf çekimini iki elim kanda da olsa kaçırmam. Biraz ileride kırmızı bir Ford görüyorsunuz. Araba sahibi hemen yanında duruyor ve telefonda konuşuyordu. Tek şansım. Dikkat çekmeden arabaya yaklaşıyor, direksiyona oturuyor ve kapısını kapatıp park yerinden fırlıyorsunuz. Dur, bu benim arabam. Biliyorum ama şu an ona senden daha çok fazla ihtiyacım var. Var gücüyle gaza basıyorsunuz.
Çekim sonrasında arabayı geri getiririm. Yeter ki polise yakalanmayayım. Birkaç dakika sonra ışıklarda durmak zorunda kalıyorsunuz. Hay aksi. Birkaç dakika sonra bir arabanın kapısını açıyor. Ford'un nefes nefese kalan sahibi yanınızdaki koltuğa zıplayıveriyor. Çok uzaklaşmamışsın. Arabayı neden çaldığını nasıl anlatmalı? Bir bahane uydurmak, ciddi bir şekilde özür dilemek. Özür dileyelim, sonuçta arabasını çaldık. Özür dilerim ama arabanın sayesinde kariyerimi kurtaracağım. Umurumda değil, defol git. Lütfen, acilen bir yere yetişmem lazım. Sağır mısın sen? Defol. Anlasanıza, bu bir ölüm kalım meselesi. Ne saçmalıyorsun? Işık yandı ve siz tekrar gaza bastınız. Derhal dur. 2 sokak kaldı sadece. Manyak mısın gerçekten yoksa bana mı öyle geliyor? Bunları söylerken birden direksiyonu kırıp arabayı zar zor durdurdunuz. Hey, öldürecek misin bizi? <laughs> Orman yoluna girdiniz ve biraz sonra eski bir evin önünde durdunuz. Geldik, burası galiba. Ne? Fotoğraf çekimim. Fotoğraf ne? Kız yumruklarını sıkıp size saldıracaktı ki biri onu durdurdu. Selam kızlar. Bu korkuluk da kim? Manyak size doğru yürüyor. Ne yapmalı? Kaçıp saklanmak, bir sopayı kapıp savunmaya geçmek. Kaçıp saklanmak diyelim. Korku içinde geri kaçıp ağacın arkasında saklanıyorsunuz. Emma ne oluyor sana? Benim ben. Yaklaşma. Ama yüzü olmayan durmayı düşünmüyor bile. Artık çok yakınınızda. Gözlerinizi kapattınız. Hey korkuluk, ne yapmayı düşünüyorsun? Sen de kimsin? Aşırı sinirli bir hatun. Katil daha fazla konuşamadı. Kız hızlı bir şekilde dönerek çenesine uçan tekme attı. Oha. Aa, acıdı. Kız tekrar tekme atınca yüzü olmayan bu sefer yere yıkıldı. Al sana sapık. Yüzü olmayanın maskesi düşüyor ve onun kim olduğunu görüyorsunuz. Beni neredeyse öldürüyordun. Thomas? Ya Thomas, çekim için geldim. Senin o manyak olduğunu düşündüm. Yani evet, onu ben oynuyorum. Fotoğraf çekimi için. Beni çok korkuttun. Özür dilerim, eğlenceli olur diye düşünmüştüm. Hepiniz manyaksınız ya.
Neyse, benim benzin paramı ver bakalım. Gidiyorum ben. Peki, vaktini aldığım için özür dilerim. Baksana zaten çok az param var. Olmaz, yol çok da uzun değildi. Tabii ki bu yani. Cüzdanınızı çıkarıp banknot saymaya başlıyorsunuz. Ver şunu. Cüzdanı elinizden kapıp içinden bir tomar para aldıktan sonra cüzdanınızı size geri veriyor. Aa, o kadar yol sürmedi ama. Çok değil mi? Manevi tazminatım. Kız arkasını dönüp arabasına yürüdü. Kimdi bu? Hiç sorma. Hadi çekime gidelim. Çekim yerinde karşılarına Beyan çıkıyor. Yönetmen yardımcısı çok sinirli. Nerelerdesiniz? Emma beni o manyak zannetti. Maske taktığını söyleme bana. Aynen bunu yaptı. Thomas, hiç mi aklın yok senin? Thomas açıklama yapacaktı ama Beyan fotoğrafçıyı çağırdı. Yıldızlarımız bunlar mı? Aynen Patrick, süper fotoğraflar olsun. Tatlım, süper olmayan fotoğrafım mı var? Fotoğraf çekimi başladı. Thomas maskesini takınca yine çok huzursuz oldunuz. Emma, yanınızda gerçek bir katilin olduğunu hayal et. Seni öldürmek istiyor. Ne yapacaksın? Ben ona karşı koyarım, ondan kaçarım, yardım çağırırım. Ona karşı koyarım diyelim. Böyle olmaz sanırım. Niye? Güçsüz olman lazım, anlıyor musun? Evet galiba. Konsantre oluyorsunuz. Sonra dünkü çekimler aklınıza geliyor. Ve yüzünüzde kendiliğinden korku beliriyor. Çok iyisin. Hiç zor olmadı. Patrick güzel açıları yakalayıp fotoğraf çekmeye devam ediyor. Çekim bitince yanınıza gelip diyor ki: Emma, kamera seni sevdi. Teşekkür ederim. Seni tek çekeyim mi? Hemen şimdi portreni çekerim. Üf, bu da az şey değil ya. Olur, her zaman kişisel bir fotoğraf çekimi hayal etmiştim. Patrick güzel bir fon bulup fotoğraf çekmeye başlıyor. Model olmayı düşünmedin mi hiç? Yok, benim hayalim sinema. Yazık, kariyer yapmanda yardımcı olabilirdim. Böyle bir fiziğiyle çok popüler bir model olabilirdin. Fizik mi? Güleyim bari. Çok çekicisin. Patrick, dikkatini dağıtma. Genç adam sözlerinizi hiç aldırmayıp iltifat etmeye devam ediyor. Şimdi seksi bir şeyler yap. Nasıl mesela? Bilmem, düşün bir şeyler. Poz veriyorsunuz. Tatlı bir kedi pozu, tutkulu bir dişi kaplan, gururlu bir panter. Tutkulu bir dişi kaplan diyelim. Patrick sizden gözünü ayırmıyor. Bu nasıl bir bakış?
Kıpırdama, bu yüz ifadeni yakalamam lazım. Birkaç dakika sonra çekim sonuna erdi. Seninle çalışmak çok güzeldi. Teşekkür ederim, elimden geleni yaptım. Fotoğraf çektirmek istediğin zaman ara beni. Vedalaşırken fotoğrafçı size kartvizitini uzatıyor. O an kulağınıza arabanın motor sesi geliyor. Ardından yanınıza beyan geliyor. Biz tamamız, sadece sizi bekliyoruz. Tesadüfe bak, şimdiden büyük bir latte için sabırsızlanıyorum. Tüm çalışanları geri Hollywood'a götüren otobüse biniyorsunuz. Kimin yanına otursam Patrick ile Beyan ile. Beyan ile diyelim. Siz Beyan'ın yanına oturunca kız size ortak bir sırrını vermişçesine göz kırpıyor. Patrick seni gözüne kestirdi. Sana öyle geldi. Sana nasıl baktığını görmedin mi? Huzursuz olup konuyu değiştiriyorsunuz. O sırada şoför herkesi evlere tek tek bırakıyor. Sokağınızda üstü açık, güzel bir araba ve yanında bir kadın görüyorsunuz. Kim? Ha. Margaret, burada ne işiniz var? Seni bekliyorum. Bana bir kahve yaparsın artık. Tabii, hadi eve çıkalım. Eve girdiğinizde sizi Loki karşılıyor. Ya yerim seni ya. Selam arkadaşım. Ne tatlı köpek. Evin çok şık. Bu evi bana Gino buldu. Ya, senden çok hoşlanıyor olmalı. Gino'ya karşı neden bu kadar acımasızsın? Gino ile güzel bir ilişkimiz var. Asıl o beni tamamen unuttu. Gino'yu çok severim. Güzel bir ilişkimiz var diyelim. Aralarına cevap vermiyor musun? Nereden çıkardınız? Beni aramadı bile. Söylediklerinizi ispat etmek için telefonunuzu çıkarmak isterken dehşet içinde telefonun yerinde olmadığını anlıyorsunuz. Telefonumu kaybettim. Yani Gino'nun seni aradığını görmemişsin. Görmedim. Yoksa onunla neden konuşmak istemeyeyim ki? Margaret'in yüzünde sıcak bir tebessüm belirdi. Demek boşuna gelmemişim. Bildirmek isterim ki bugün bir moda defilesinde onurlu bir davetlisi olarak bekleniyorsunuz. Vay be, yalnız hazırlıksız yakalandım. Olsun, hazırlanmana yardımcı olurum. Bunu neden yapıyorsunuz? Gino'yu oğlum kadar severim. Onun mutlu olmasını istiyorum. Gino ise senden çok hoşlanıyor. Gino benim için çok değerli, ona aşığım. Benimle oyun oynadığını düşünmüştüm. Bana karşı çok nazik davranıyor. Bunu söyleyelim. <laughs> Bunu duyduğuma nasıl sevindiğimi anlatamam. Niyeti ciddi mi yani? Bence evet. Onun için hadi üstünü değiştir ve moda evine gidelim. Olur.
Yazlık takım, çiçekli elbise. Bunu giydik zaten. O yüzden yazlık takım diyelim. Çok iyi görünüyorsun. Saçını yapmamız lazım. Çiçekli saç, süslü taç, toplu saç. Evet, süslü taç diyelim. Böyle bir saçla harika görünürüm. Çok güzelsin. Gino seçimini çok doğru yapmış. Hadi gidelim. Margaret ile beraber defileye gidiyorsunuz. Margaret'in kabriyosu sizi inanılmaz bir yere götürüyor. Orada her şey çok güzel ve çok şık. Gino da buradaymış. Emma, gelmişsin. Cevap vermediğim için çok özür dilerim. Telefonumu kaybetmişim. Önemli olan buradasın. Ve bu saçla nefes kesiyorsun. Teşekkür ederim. Kamera flaşları bir an için gözünüzü alıyor. Yine sen güzelim. Güzelim derken. Selam Patrick. Fotoğrafçılar sahnenin önünde olmamalı mı? İlham perimle merhabalaşmak için geldim sadece. Patrick arka arkaya fotoğraf çekmeye başlıyor. Gino sinirleniyor. Patrick, kaytarmaya çalışırsan Gino seninle olan anlaşmayı fesheder. Vay, büyük usta bugün modunda mı değil? Tembelleri sevmem, hepsi bu. Peki, fotoğraf çekimine daha ılımlı bakan birini bulurum. Bol şans. Daha görüşürüz tatlım. Patrick gidiyor. Gino ise daha birkaç saniye boyunca arkasından sinirli sinirli bakıyor. Onu nereden tanıyorsun? Gino, kıskanıyor musun? O sadece bir fotoğrafçı. Kıskanıyor musun benim? Gino biraz utanmış gibiydi. Yok, endişeliyim sadece. Bu herif aklını kaçırmış. Artık büyük bir kızım ve kendime sahip çıkabilirim. Arkasından sevinç dolu bir çığlık sesi geldi. Kimleri görüyorum? Selam Emma. Merhaba. Gino, Margaret, acilen soyunma odasında bekleniyorsunuz. Ah Gino, yardımcılığın bir işe yaramıyor. Neyse ki çok güzeller. Gidelim Margaret. Ellen, misafirimize bir şeyler ısmarla lütfen. Büyük zevkle. Emma, hadi bara gidelim. Cevabınızı beklemeden Ellen sizi kolunuzdan tutup yan salona götürüyor. Evet, ne içersin? Kokteyl almak, Ellen'la yakınlaşmak için, güzel vakit geçirmek için. Ellen'la yakınlaşmak için diyelim.
Alan ile birer kokteyl söylüyor ve tatlı tatlı sohbet ederken onu bitiriyorsunuz. Moraliniz düzeldi. Şaka yapmaya ve Alan'ı eğlendirmeye başlıyorsunuz. Haha, bir kız arkadaşımla daha önce hiç böyle eğlenmemiştim. Erkekler daha mı eğlenceli? Genellikle evet ama senin mizah duygun harika. Ha, kaç bölüm sonra görürüm ben seni. Bir kızda çok nadiren bulunan bir özellik, hele ki bir modelde. Bir saniye için Alan gülmeyi kesti ve gözlerinizin içine baktı. Bir kıza hiç aşık oldun mu? Ya da yok, seni esas alayım. Yok, neden ki? Hiç. Şu an düşünüyorum da aslında ben aşık olabilirmişim. Gergin bir sessizlik oluştu. O gün sokakta köpeğinin bluzumu kirlettiğinde çok seksi olduğumu söylemiştin. Benden gerçekten hoşlanıyor musun? Alan, evet seni çok düşündüm. Hayır, ben erkeklerden hoşlanıyorum. Tabii ki bu yani. <laughs> Çok üzgünüm. Alan üzülmüş gibiydi. Henüz denemedim bile. Neyi? Bir kızı öpmeyi. Alan daha yakınınıza yaklaşıp kulağınızın fantezilerini fısıldadı. Gino'nun geldiğini fark etmiyorsunuz. Dedikodu mu yapıyorsunuz? Ha. Hey! Yanakların kıpkırmızı oldu. Emma, yanıyor gibisin. Evet, biraz havasız kaldım. Balkona çıkıp biraz hava alabiliriz. Memnuniyetle. Seni geçirebilirim. Ben de. Açık havaya kiminle çıksam? Gino ile, Alan ile. Gino ile. Gino ile balkona çıkarken Alan'a hemen döneceğinizi söylüyorsunuz. Harika bir akşam. Senin gibi aynı. Evet, o kadar çok şey oldu ki. Ve şimdi ikimiz de buradayız. Seni gördüğüme çok sevindim Emma. Gino size biraz daha yaklaşıyor. Gözlerinizde kayboluyorsunuz. Gözlerine kayboluyorsunuz. Söylesene, şu an ne isterdin? Gino, beni öpmeni isterdim. Sadece yıldızlara bakmak istiyorum. Beni öpmeni isterdim diyelim. Gino ile aranızda bir aşk doğuyor. Bir hanımefendinin isteği emirdir. Gino'nun dudakları çok yakınınızda. Titriyorsun. Biraz üşüdüm. Seni ısıtayım. Mike'a açıklama yapmam gerekecek. Yo, hiç de gerek yok. <laughs> Genç sizi kendinize doğru çekiyor. Güçlü ve kendine güveniyor olması onu çok havalı yapıyor. Ona teslim olmaya hazırsınız. Çok iyi bir kare.
Gabardini ve yeni sevgilisi. Seni biraz alayım. Gazeteci kız kamerasını size doğrultuyor. Cino sizi arkasına alıyor. Burada ne yapıyorsunuz? Defolun. Yoksa? İtalyan gazeteciye öyle bir baktı ki kız istemsizce geri geri yürüdü. Şu kameranı kırarım mesela. Kır da görelim. Nasıl konuşuyor onunla? Birkaç fotoğraf daha çekmeye çalıştı ama Cino kamerasını elinden hızlıca kaptı. Seni uyarmıştım. Kamerayı başının üstünde yükseltip yere fırlatmaya hazırlanıyor. Cino dur, yapma. Cino'yu elinden tutup sakinleştirmeye çalışıyorsunuz. Cino, bu skandal sadece onun işine yarar. Umurumda değil, defileme gizlice girmiş. Cino kamerayı kırmaya hazırlanıyor, ortamı nasıl yumuşatırsınız? Ona sarılıp öpmek, ona sarılıp kamerayı yavaş elinden almak. Şu an bunu yapmanın pek sırası değil diye düşünüyorum. <laughs> O yüzden bu daha mantıklı. Cino'ya sarılıp elindeki kamerayı yavaşça alıyorsunuz. Onu sadece dışarı çıkar Cino. Ona dava açarım. Olur ama bu akşamı bozmayalım. Siz Cino'ya bir kez daha sarılınca genç adam biraz rahatlıyor. Hey, hala buradayım. Kameramı ver. Onu size hatasız ve son derece sağlam bir şekilde geri verirler. Dışarıda. İçinde fotoğrafımız var. Ama sabrımı zorlamayın. Defolun gidin. Gazeteci kız poflayıp çıkışa yöneldi. Kapı önünde size dönüp konuştu. Bu arada Emma, Ormandaki Ev filminde sen mi oynadın? Evet, neden ki? Seni çok kötü duruma sokacak bir bilgi var elimde. Ve elimdeki bu bilgiyi hemen yarın basına vereceğim. Emma, seni büyük bir skandal bekliyor. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.